İnanılmaz bir yağış. Gerçekten. Dolu. Hepsi dolu. Kar yağmış gibi. Benzinliğe sığındık. Böyle bir yağış yok gerçekten. Yani ömrü hayatımda böyle bir dolu görmedim. Kar yağmış sanki. Şuna bakın. Arkadaşlar bakın bu dolu.
<laughs> Yer yok baksana.
Yer yok. Şuna bak ya. Taş gibi ya.
Ya çatı çökmesin Merto.
Çatı çökmez ya.
He? Aa.
Çatı çökmez de arabalar taş atar gibi ya çarpıyor. İnanılmaz bir dolu yağışı. Şuna bakın. Gel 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 gel. Şuna bakın. Kar yağar gibi.
Tamam. Geçin.
Gerçekten
Yine biri.
kıyamet. Yoldaşımız da kıyamet gibi.